Çok fazla arzularken aynı zamanda bağlanmaktan korkmak neden olur? Bu günümüz insanların çoğunda aslında olan bir süreç değil mi? Çok fazla insan benzer döngüyü yaşıyor. Çok fazla. Ve bunun aslında mantıkla, akıl yürütmeyle, zekayla hiç de bir alakası yok. Birçok nedeni var çoğu zaman bağlanmaktan kaçınıyor olmanın. En başta akla gelen neden aslında kaçıngan bağlanma türüne sahip olması bir bireyin ya da kaygılı kaçıngan karışımının esas olduğu dağınık bağlanma. Yani bağlanma bozukluğuna sahip olması, güvensiz bağlanma stilleriyle yetişmiş olması. Ama günümüz toplumunda bu insanlar bu kadar çokken eskiden niye bu kadar değildi? Hani eskiden insanlar bir şekilde evlenip ilişki kurabiliyor, bağlanabiliyor. Günümüz insanı neden bunu yaşıyor? Değil mi? Neden daha fazla arttı bağlanamamak, ilişki yaşayamamak? Bu videoda bunları birazcık daha irdeliyor olacağız. Aslında en başta dediğim gibi ana nedeni güvensiz bağlanmadan kaynaklı kaçıngan bağlanma belirtileri. Yani bağlanmaktan korkmak. En temel nedeni kaçıngan bağlanma. Ama kaçıngan bağlanmayı da neden olan çocukluk dönemi değil sadece. Çocukluk dönemindeki yetiştirilme stillerinin dışında insanın yaşam süreci boyunca yaşadığı travmatik ilişkiler, aldatılmalar, kötü ilişki alışkanlıkları, çevrenin etkisiyle ilişkiler hakkında deneyimleri, mesela arkadaşının çok kötü bir ilişkiye maruz kaldığını görüyor ya da sosyal medyada değişen ilişki koşullarını görüyor. Birey yine ne yapıyor? Bağlanmayla alakalı korku geliştirmeye başlıyor. Ya ben de aynı şeyleri yaşarsam, ya aynı şeyler benim başıma da gelirse ya da yine aynı şeyleri yaşarsam. En çok akla gelen şeyler bunlar aslında. Kaçıngan ve kaygılı kaçıngan dediğimiz dağınık bağlanma stilinde olması bireyin. Buna neden olan şeyler aslında temelde bebeklik döneminde anne ile sağlıklı bağ kuramamadan kaynaklanıyor. Anne bebeğin ihtiyaçlarını yerinde ve yeterince görmüyorsa, yerinde ve yeterince görüp kapsayamıyorsa, bebeğin ihtiyaç duyduğu yerde fark edip onun yanında olamıyorsa, bebekle senkronize olamıyorsa, bebek dünya güvenli bir yer değil algısında büyümeye başlıyor. Yani annenin kucağı güvenli değil, dolayısıyla anne kucağı demek dünya demek, dünya güvenli değil. Dolayısıyla kimseye güvenmemeliyim, kimseye kendimi emanet etmemeliyim. Ve bu duyguda yetişen bireyler ömrü boyunca aslında hep bu paternlerini de besleyen kişileri hayatlarına çekiyorlar. Bazen toksik ilişkilerle, bazen kendileri gibi ghosting yapan mesela, kaçıngan olan, Ya da saplantı geliştiren bireylerle, aslında sağlıklı olmayan insanlarla daha da besler hale geliyorlar. Yani bağlanma bozukluklarını. İlişki örüntülerinin değişmesi. Mesela çok fazla hepimiz şahit oluyoruz değil mi? Sosyal medyanın ve televizyon programlarının etkisiyle özellikle bir kişi evleniyor ama evliyken başkasıyla ilişki yaşıyor. O normalleştiriliyor. Bunu televizyon programlarında böyle dizilerde normalleştiriyorlar ve destekler hale getiriyorlar. Mesela evli kişiyle ilişki yaşayan kişi pozitif, aldatılan kadında mesela negatif bir algıda oluşturuluyor. Böyle de bir algı oluşturuluyor. Ya da mesela bir kişi, bir ünlü bir kişi çıkıyor, diyor ki ben işte bir evli adama aşık oldum. O da bana aşık oldu ama evli olduğu için ilişki yaşayamadık ama birbirimizi de çok sevdik. İnanılmaz sevdik. Böyle oturuyor anlatıyor bunu. Ya da işte yine magazin programında bir kişinin biriyle birlikteyken bir başkasıyla birlikte olarak onu aldatması ya da onunla birlikte olması vurgulanıyor. Aslında toplumsal olarak değer yargılarımızı yıkan olgular normal hale getiriliyor. Bu da ne yapıyor? İnsanların güven duygusunu zedeliyor. Çünkü yuva kavramı, aile kavramı, bağlanma kavramına zarar veren olgular. Hepsi bağlanmaya zarar veren olgular. Özellikle zaten güvensiz bağlanma türünde yetişmiş olan insanlar daha hızlı tetikleniyorlar. Ya da mesela arkadaşının hayatına giren örneği görüyor. Arkadaşının aldatıldığını öğreniyor ya da arkadaşının bir başkasına duygu geliştirdiğini, duygu geliştirdiği için ilişkisini bitirdiğini öğreniyor. Ya da ilişkisinden sonra daha kötü olduğunu, hayatının çıkmaza girdiğini görüyor. Bunlar da yine dolaylı olarak bireyin güvensizlik duygusunu destekleyen nedenler. Bunun dışında da bireyin yine kendi hayatında, geçmiş ilişkilerinde, yaşadığı ilişkilerde yaşadığı yıkımlar, olmuyor oluşu, sürekli tekrar eden negatif döngüler ve buradan çıkamıyor olmak, sağlıklı seçimler yapamıyor olmak, bağlanma korkusunun bireyde bu seviyeden, top seviyelerine çıkmasını sağlıyor. Bağlanmaktan bu kadar çok korkarken bir taraftan da bu kadar çok bağlanmayı istemek neden oluyor? Bunun temel nedeni insan olmak aslında. Yani hayat ağacı gibi düşünün kendinizi. Yaşamla hayat ağacının arasındaki köprü nedir? Ağacın dallarıdır, değil mi? Ağacın dalları topraktan beslenir. Onu yerinden çıkartırsak ne olur? Ölür. İnsanı da böyle düşünün. Kainatla, yaşamla arasındaki şey insanın bağıdır. Bunun hayattaki vasıtası annedir. Hayatın dışındaki vasıtası artık neye inanıyorsanız odur. İnsanın hayattaki temel motivasyonu bağlanmaktır, bağ kurmaktır. Bunu yaşayamayan bir insan uzun süre yaşayamaz zaten. Hani kainatta varlığını sürdüremez ve insanlar canlılarla bağ kuramazsa nesnelerle bağ kurmaya başlıyorlar. Kimi işiyle bağ kurmaya başlıyor, kimi eşiyle, kimi çocuğuyla, kimi arkadaşlarıyla, kimi eviyle, kimi kedisiyle, köpeğiyle, bahçesiyle, bir ideolojiyle, bir dernekle. Hayatta her zaman o bağlanma ihtiyacımız aslında bir şeylerle gidermeye çalışıyoruz. Çünkü o dediğim gibi temel bir ihtiyaçtır. Onu tamamen alamazsak hayatta bir yerlerde kocaman bir boşluk duygusuna düşeriz. Ve bu da insan için depresyon demektir. Vücudun kendi kendine yok olma sistemine geçmesi demektir. Çok kötü duygulara girmesi demektir. O da zaten çok mümkün değil. Yani insan bir yerde mutlaka hayatta bağ kuracak bir şeyler bulur kendine. Aşk ilişkisinde bağlanmayı arzulamak da çok daha insanidir. Çünkü en yoğun bağlanma ihtiyacımızı bize aslında partnerimiz sağlar. Bu da insani bir şey. Arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla bir yere kadar bağ kurabilirsiniz. Onların kendine ait alanları olur. Ama aşık olduğunuz kişiyle serotonin, dopamin, oksitosin, endorfin, prolaktin bu tarz pozitif mutluluk hormonlarını aynı anda sağlayabilen çok fazla başka canlı nesne yoktur. Çünkü aşık olduğunuz insanla birlikte oluyorsunuz, sevgi alıyorsunuz, bağlanma hormonu salgılıyor, yani oksitosin salgılıyor vücut, sarılıyorsunuz, birlikte oluyorsunuz, zaman geçiriyorsunuz, onu görüyorsunuz, size sevgi veriyor, serotonin ve dopamin hormonu veriyor. Birlikte uyuyorsunuz, göğsüne kafanızı yaslıyorsunuz, geceleri kokusunu hissediyorsunuz, rahatlıyorsunuz, ağrılarınızı dindirecek endorfin hormonu salgılıyor. Yani bunların hepsini aynı anda veren başka bir canlı türü var mı hayatta bilmiyorum. Belki bebeğiniz, çocuğunuz hissettirir. O da zaten yine bir ilişki yaşamanın ürünü olabilecek bir şey. Belki onun bile içgüdüsel olarak, hani yaşamsal olarak sağlanabilmesi için biriyle bir ilişki yaşamaktan, bağlanmaktan geçtiğini biliyoruz. Yuva kurmaktan geçtiğini biliyoruz. Bağlanmaktan korkmak tamamen güvensiz bağlanma belirtisi. Çocuklukta oluşan ve sonradan ilişki travmalarıyla ve toplumsal travmalarla oluşan mekanizma. Bağlanmayı arzulamak da sizin insan olduğunuzun belirtisidir. Peki bu güvensiz bağlanma stilini nasıl kırabilirsiniz? Şunu söyleyebilirim. Hayatta ne yaşamış olursanız olun, hangi negatif ilişkiden çıkmış olursanız olun, her zaman, her zaman bir şans vardır hayatta. Hatta binlerce şans vardır. Kötü bir ilişki yaşamış olmanız sizin yine aynı kötü ilişkiyi yaşayacağınız anlamına gelmez. Her zaman bu açıdan bakmaya, o alternatif bakış açılarını geliştirmeye gayret etmek kıymetli diye düşünüyorum. Özellikle kötü ilişkiden çıkan insanlarda çok oluyor bu. Ben zaten hep kötü ilişki yaşıyorum ki, hiçbir zaman mutlu olamayacağım ki. Bak bu kadar çok sevdiğim adam da aynı geldi, beni üzdü. Hatta belki daha fazla üzdü. Ben o zaman ne yapacağım? Kendime kapatacağım, kimseye bağlanmayacağım dememek.
O acıyı yaşamaya izin vermek ve yine iyi insanların karşınıza çıkabileceğini, her zaman hayatta şans olabileceğini, ihtimaller dahilinde olabileceğini alternatif düşüncesini geliştirmek. Ya da birileri mesela birbirine sürekli aldatıyor, sürekli kötü ilişkiler oluyor, ilişkiler hep bitmiş, herkes bir ilişki arayışında demek yerine etrafta gerçekten çok güzel ilişki yaşayan insanlar da var. Günümüzde, yeni nesilde onları örnek almak, onları birazcık daha hafızaya getirmek, örneklendirmek, hani negatiften çok bir tık daha pozitife odaklanmak bu anlamda bakış açınızın çok daha sağlıklı olmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız da abone olmayı ve bu videoyu ihtiyacı olanlarla paylaşmayı unutmayın diyorum. Başka videolardan da haberdar olabilmek için sağ üst köşede bildirim tuşu var. Oraya basmanızı tavsiye ediyorum. O zaman yeni videolardan da haberdar oluyorsunuz. Hatta belki video önerileriniz için yorumlar kısmına da düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Farklı hangi konularda video istiyorsanız seve seve çekerim böyle fırsat buldukça. Umarım dediğim gibi yararlı olmuştur bu video size. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.